Siyah sakallı kaptan ve hazine haritası. Denizin ortasında kocaman bir gemiyle yol alan siyah sakallı bir adam vardı. Adı Kaptan Baltazar'dı. O en cesur ve en komik korsanlardan biriydi. Bir gün eski bir sandık buldu. Sandığın içinden gizemli bir hazine haritası çıktı. Baltazar, "Aman dalgalı denizler, bir hazine bulacağız." Hemen mürettebatını topladı ve haritadaki ipuçlarını takip etmeye başladılar. Bir dev dalga atlattılar. Kocaman bir ahtapotu kandırdılar. Bir papağanla sohbet ettiler. Sonunda X işaretinin olduğu adaya vardılar. Baltazar küreği eline aldı, kazdı, kazdı, kazdı. Ve bum! Sandığı buldu. Ama sandığın içinden altınlar yerine bir kutu dolusu çikolata çıktı. Mürettebat kahkahalarla çikolataları paylaşırken Baltazar göz kırptı ve bağırdı: "En güzel hazine paylaşmaktır." Ve o günden sonra Kaptan Baltazar'ın maceraları efsane oldu.